Vurulup ömrünün ilkbaharında, kanından çiçekler açar yanında. Vurulup ömrünün ilkbaharında, kanından çiçekler açar yanında. Cümle şehitlerin avuçlarında Bir sabah gelecek kardan aydınlık. Cümle şehitlerin avuçlarında Bir sabah gelecek kardan aydınlık. Vurulup ömrünün ilkbaharında, kanından çiçekler açar yanında. Vurulup ömrünün ilkbaharında, kanından çiçekler açar yanında. Cümle şehitlerin avuçlarında Bir sabah gelecek kardan aydınlık. Cümle şehitlerin avuçlarında Bir sabah gelecek kardan aydınlık.